Değerli basın mensuplarımız, kıymetli hemşerilerimiz, bu şarkı burada bitmez diyen Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde millete efendi olmak için değil, hizmetkar olmak için kurulan büyük Türkiye sevdası ile ülkemizi karanlıklardan aydınlığa çıkaran partimizin 19. kuruluş yıl dönümünü kutlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. 14 Ağustos 2001 sanırım salı günüydü kurulan partimizin o tarihte başlayan bu kutlu yolculuğu tabi milletimizin teveccühüyle kuruluşundan kısa bir süre sonra iktidar olmuş ve her seçimde de güçlenerek, büyüyerek yeniden büyük Türkiye hedefine ilerlemeye devam ediyor. Partimizin hedefi büyüyen Türkiye idealidir. Yerli ve milli teknolojimizi hayata geçiren AK Parti'dir. Hızla büyüyen Türkiye'nin önündeki engellere şikayet ederek değil, çözerek yoluna devam eden gücün adıdır AK Parti. Parti kapatma tiyatrosunu bitiren, vesayeti sonlandıran, darbe rüyası görenlerin korkulu rüyası olmaya devam eden milletin teminatıdır AK Parti. Kurucu Genel Başkanımız Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yuvası, otağı, duası olan partimizin 19. yılını kutladığımız bugün de 2023 hedeflerine ulaşmak için milletine hizmetkar olmaya devam edecektir. Partimizin kuruluş yıl dönümü yarın. Ancak bugün saat 16.30 itibariyle genel merkezimizde faaliyetlerimiz başlıyor. Bu çerçevede biz de yerelde günlerdir devam eden tüm teşkilat mensuplarımızla beraber konunun kısaca özetlerini içeren birçok videolar hazırladık. Amacımız Kayserimizdeki bu var olan birlik ve beraberliğin sahaya yansıması ve teşkilatımızın bugünü boş geçmemesi. Çünkü inşallah önümüzde birçok hedefler var. Büyük Türkiye hayalimiz var. Bunları da inşallah birer birer gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Efendim şu anda zaten bir hafta 10 gündür Kayseri gündemini meşgul eden bir konuya temas ettiniz. Sanırım 10 Mart'ta yapılan bir ihaleydi. Koronadan hemen önce yapılmıştı ihale. İhale duyurusu legal şekilde izah edildi, tanıtıldı, anlatıldı. İhaleye katılan herhalde iki firma vardı. Veya iki kurum veya iki tüzel kişilik vardı. Bunlardan bir tanesi iki ihaleyi biz de basından izlediğimiz kadarıyla 22 milyon 50 bin TL bedelle ihaleyi aldı. 221 parseli. Tabii ihale kapalı zarf usulü yapıldı falan. Burada soru işareti var mı? Soru işareti olup olmaz zaten ihale açık şeffaf yapıldığı için ifade etmekte sıkıntı yok. Soru işareti yok orada. Ancak süreç bundan sonra başlıyor anladığım kadarıyla. İhaleyi alan kurum veya tüzel kişilik daha sonra belediye mensupları veya bürokratları ifade nasıl derseniz onların da katıldıkları, aldıkları belirtilen sayıca 100 civarında olduğu söylenen bir şey var. Satılan parsel var. Bu satılan parsel kaça satılmıştır, kaça satılmamıştır ben onu bilmem. Ancak ihale şeffaf mıydı? Şeffaftı.
Peki bundan sonraki süreçte bu alan kişilerin bunu almalar etik miydi değil miydi? Bu toplum üzerinde ciddi manada bir soru işareti oluşturdu. Bu çerçevede işte 16 yıldır siz bahsettiniz Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan ancak müfettiş olarak, bakanlığın müfettişi olarak çalışan bir insanın bu süreci ne kadar tahlil edip sonuçlandıracağıyla alakalı yine bir soru işareti var. Çünkü uzun süredir Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyor olmasının ciddi manada bir vatandaşın nezdinde, toplumun nezdinde bir soru işareti oluşturuyor. Burada yapılacak mesela Memduh Başkanımızın yaptığı bir açıklama vardı. Nedir o? Tüm alanlar iade edecek. Tabii o muydu bu muydu? Toplum bizden şunu bekliyor. Net bir açıklama bekliyor. Nedir bu net açıklama? Burada genel merkezden yani İçişleri Bakanlığı'ndan yeni bir müfettiş istenmesi elzemdir. Kesinlikle ve kesinlikle yeni bir müfettiş istenmek zorundadır. Bunun tekrar araştırılıp varsa bir yanlış, varsa bir hata ki biz olduğuyla alakalı kanaatimiz belli. Olsaydı zaten müdahale ederdik ama toplum nezdinde böyle bir istifham var kafalarda. Bunun giderilebilmesinin tek yöntemi İçişleri Bakanlığı'ndan yeni bir müfettiş istenmesi. Bizim tarzımız, talebimiz budur. Yeni bir müfettiş istenmesi elzemdir. Muhtemelen Büyükşehir Belediye Başkanımız isteyecektir. İstemezse biz bu konuda girişimlerimiz olacak. Müfettiş gelip burada araştırmasını yapar. Alenen bu işin verilmesine sakınca yoksa isimlerin belediyenin talep edildiğinde belediye de vermek zorundadır. Bunun saklısı gizlisi yok. Yalnız biz belediye başkanımızdan, teşkilatımızdan eminiz. Ancak kafalardaki soruyu, istifhamı da aydınlatmakta bizim burada üstünü kapatabileceğimiz bir konu değil. Üstü kapatılacak bir konu da yok ortada. Şimdi aslında şöyle bir şey yapmak lazım. Burada yapılan iş legaldir, değildir. Onları herkesin kafasında bir soru işareti var. İşte etik miydi, değil miydi? Eğer burada istifa edince iş çözülecekse herkesin istifa etmesi lazım alanların. Ama bir haksızlık ediliyorsa ona da müfettişin karar vermesi lazım. İstifa etmesi gereken istifa etmek zorunda. Yok, suçu yoksa suçu olmadığını açıklanmak zorunda. Burada bir şüphe var mı sizin kafanızda deseniz, şüphe olup olmadığını yakında gelecek müfettişten göreceğiz. Artı şunu da söyleyeyim, bürokratlarımıza da haksızlık etmeyelim. Belediyemizde çalışan bildiğim kadarıyla binlerce insan var. Bu buradan arsadan parsel alan kimler varsa sayısı 5'tir, 25'tir, 125'tir bilmiyorum. Bu kadar insan, bu kadar binlerce insanı itham altına bırakmaması lazım. Çünkü yıpranan oradaki bürokratlar oluyor. Teşekkür ederiz efendim.